Zerrelerine kadar titrer. Zaten eğer Allah derken insan ne dediğini tam olarak bilseydi bir kere derdi. İkincisini diyemezdi. Dili ermezdi. Nefesi yetmezdi. Kalbi dayanmazdı. Ama Allah dememiz için Allah kendisini, zatını tanıtmış. Zatına isim vermiş. Ve isimlerini de insana bildirmiş.
Eyvallah.
Esması. Dolayısıyla onu anmamız onun arzusu. Onun esmasıyla onu anmamız onun arzusu. Ama Allah bizim için anı değil ki. Analım. Allah bizim için ne? İşte bu sualin cevabı insanların aklı, tefekkürü, tedebbürü, taakkulü, tefakkuhu, tezekkürü, muhayyilesi, tasavvuru ve kabı kadar. Her şeyin ötesinde. Allah'ı anlamadan insan kulluk edemez. Daha doğrusu Allah'ı anladığı kadar kulluk eder. Marifetullah zannedilir ki Allah'ı bilmektir. Hayır. Allah'ı anlamaktır.
Marifetullah Allah'ı
Allah'ı anlamaktır.
Ama Mustafa Hocam şimdi öyle bir söz söylüyorsun ki sen söylemesen çok düşünürüm.
Eyvallah.
Benim sınırlı imkanlarımla insan olarak
Güzel.
aklımın zavallı sınırlarıyla, hatta kalbimin de zavallı sınırlarıyla ben kendini bana alemlerin Rabbi olarak tanımlayan, ilk önce kendinden böyle bahseden Allah'ı Celle Celaluhu ben nasıl anlayacağım?
Eyvallah.
Nasıl olacak bu?
Onu konuşacağız işte.
İmkansız bir şey mi bu?
Burada onu konuşacağız.
Bu akşam burada bunu konuşacağız. Bu haddi zatında sözün bittiği yer. Sözün bittiği yerden niye konuşulur? İnsanlar niye bahsederler? Sözün bittiği yerden aslında insanlar bir tür zihinlerine kapılar, sizin ifadenizle köprüler kurmak, kapılar açmak için konuşurlar. Yani aslında konuştuğumuz şey bir tür Allah'tan aldığımız şeydir.
Eyvallah.
Kelam sıfatı ölmez.
Eyvallah.
Allah'ın kelam sıfatı hala aktif.
Eyvallah.
Son nebi gelmiştir.
Amenna.
Fakat kelam sıfatı kalkmamıştır.
Bitmez.
Dolayısıyla mantık, nutk, konuşma, logos Allah'la irtibata geçebildiği oranda aslında Allah'ın verdiğini dile getirir. Onun için biz burada o irtibatın halkalarına nasıl yapışacağız?
Eyvallah.
Onu inşallah konuşacağız. Allah Celle Celaluhu <coughs> lafız olarak dilde başlar, ciğerde biter. Bakınız, Allah diyoruz. Aslında bu süreci de gösterir. Allah'ı anlama sürecini. Allah'ı anlama süreci Allah'tan başlamaz.
Allah'ı anlama süreci başlamaz.
Anlama süreci Allah'tan başlamaz, başlayamaz, yanlış yerden başlamaktır. Allah'ı anlama süreci Allah'ın mahlukatından başlar.
Eyvallah. Çok önemli bu.
Evet. Yani düşüncenin istikametini doğru seçmezsek Allah'ı anlayamayız. Birçoklarının sıkıntısı Rabbimizin efalini, elfazını, vahyini ve kevni vahyini, fiili vahyini, ayatı hadisatı, ayatı kainatı, ayatı kitabı, ayatı mesturu, ayatı mesturu anlayamamasının temelinde aklın istikametinin ters durması yatıyor. Allah'ı anlamaya Allah'tan başlıyor. Çünkü o mutlaktır.
Mutlakı anlamaya nasıl mutlaktan başlar? Bu terazi bu kadar sıkleti çekmez. Ziya Paşa'mızın ifadesi.
Aynen öyle.
İdraki meali bu küçük akla gerekmez. Zira bu terazu bu kadar sıkleti çekmez diyor. Evet. Onun için Hazreti Ebu Bekir'e birinci mısrağı, Hazreti Ömer'e de ikinci mısrağı ait olan muhallet bir beyit vardır. Evet. Edderku an derkil idraki idrakun. El-aczu an derkil idraki idrakun. Onu idrak etmek, onu idrak etmekten aciz olduğunu bilmektir.
Eyvallah.
Vel bahsu an sırrı zatillahi işrakun. Bu da Hazreti Ömer'e ait. O birincisini Ömer radıyallahu anh da ikincisini söylemiş. Allah'ın zatını araştırmaksa şirktir.
Allah'ın zatını araştırmak
Zatını anlamaya kalkmak, zatını anlamaya kalkmak. Zatını dile dökmekse şirktir.
şirktir diyor.
Evet.
Oo.
Çünkü Efendimiz Allah'ın zatını konuşmayın diyor. Oraya çizgi çiziyor. Allah'ın sıfatını yani esmasını konuş. Onun için onun zatını anlayamaz. İçkin olan, aşkın olanı kuşatamaz.
Amenna.
Anlamak tıpkı aklın faaliyeti, gözün faaliyeti gibidir.
Amenna.
Onun için Kur'an'da göz doğrudan akla nispet edilir. Yani görmüyorlar mı deyince aslında düşünmüyorlar mıdır bunun?
Evet. Evet.
Evet, böyledir. Aynen böyledir.
Gözün faaliyetiyle aklın faaliyeti arasındaki bağlantıyı,
Evet, evet, paralellik vardır, konsantrasyon vardır.
evet. O görmüyorlar mı denilen her şeyi düşünmüyorlar mı gibi algılamak mümkün.
Aslında düşünmüyorlar mı? Öyledir, gibi değil.
Öyle midir? Öyledir.
Evet, eraeyte dediği zaman Kur'an eraeyte, görmedin mi, düşünmedin mi aynı zamanda?
Evet. Görmüyor. Düşünmedin mi?
Çünkü ra'i, ra'a gördü, ra'i, düşün, rey, görüş, görüş, rey.
Evet. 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 Görüş meydana getirdi. Evet. Evet.
Dolayısıyla tabii yani aynı fiil, aynı fiil görmekle düşünmek aynı fiille ifade edilir.
Oo, çok ilginç.
Evet.
Eyvallah.
Onun için rü'yet görüştür.
Evet.
Hem gözle görüştür, hem akılla görüştür. Rü'yet.
Rey kelimesi.
Rey. Aynı kelime.
Yani benim genç ve yakışıklı olduğum günlerde oy denmezdi, rey denirdi.
Bizim rey denirdi.
Değil mi? Evet.
Görüş beyan ettiği, seçtiği için.
Evet, evet. Seçti, tercih yaptı.
Eyvallah.
Evet.
Tercih yaptı. Dolayısıyla insan aklı demiştik, göz gibi çalışır.
Evet.
Nedir gözün algılama sistematiği? Önce sınırlar, sonra algılar.
Önce sınırlar, sonra algılar.
Sınırlar, sonra algılar. Kesinlikle sınırlamadan algılayamaz göz. Onun için görmek sınırlamaktır.
Göz önce sınırlar,
Sonra algılar, görmek sınırlamaktır.
sonra algılar.
Görmek sınırlamaktır. Seçmediğinizi göremezsiniz.
Eyvallah.
Görebilir misin?
Hayır. Netliyoruz zaten, odaklıyoruz oraya.
Asla aynen öyle. İki şeye birden odaklanamazsınız.
Evet.
İki gözünüz var ama tek beyniniz olduğu için bu.
Evet.
Bu gözün tek beyne bağlı olduğu için. Dolayısıyla sınırlamadan göremezsiniz. Beyin de öyledir. Sınırlamadan düşünemez. Tefekkür aslında budur. Onun için hani ne demiştik? Tefekkür, tefaül babından. Tefaül babı iki şeye delalet eder. Bir, tereddüt. Tereddüt bizdeki efendim şüpheye delalet etmez. Tereddüt bir noktaya sürekli vurmak demektir. Efendim dönüp dönüp o noktaya, yani takılmak tabiri caizse tereddüt. Biri de tekellüftür. Yani külfet çekmek. Yani zorlamak. Yani yük almak. Yani bedel ödemek. Onun için tefekkür tekellüftür, tefekkür tereddüttür.
Yani sonsuz olanı, mutlak olanı, ebedi olanı insan aklının anlaması mümkün değil. Hayır. İmkanları buna göre yaratılmamış.
Onun içinde Allah'tan başlanmaz Allah konuşmaya.
Sınırlı olan alandan başlayacağız. Zaten akıl zıvanadan çıkar. Sınırsızlık diye bir şey olmayınca zıvanadan çıkıyor.
Kelimesi de yok.
Kelimesi yok.
Sonsuzluğun müstakil bir kelimesi yoktur. Sonsuzluk mutlaka sondan olumsuzluk eki ilave edilerek türetilir.
Ha biten bir şeyin olmayışı.
Eyvallah.
Hiç başlamayıp bitmeyen bir şey mümkün değil.
Hayır. Hayır.
Amenna. Çok mühim.
Arapçada da böyledir. La nihaye.
Evet. Yani o da son.
O da sondan türetilir.
Son, sus.
Son.
Sus. Son var illa.
Son. Yani son. Son diyeceksiniz. Neden?
Müthiş bir şey bu ya.
Neden?
Evet.
Aslında bu bize bizi hatırlatıyor.
Tabii sonlu olduğumuzu.
Acizsin ey insan.
Evet, evet.
Yetersizsin ey insan. Sonlusun ey insan. Sonsuzu bile kavrayamazsın.
Amenna. Amenna. Amenna.
Onun için kelimesini bile koyamıyorsun.
Amenna.
Kelimesini bile koyamıyorsun.
Allah Allah. Çok çok mühim bir şey bu.
Eyvallah. Yani insanın önce Allah'ı anlaması için insanın önce Allah'ın sınırsızlığını bilmenin tek yolu vardır. Kendi sınırlılığını bilmek. Allah'ın büyüklüğünü bilmenin tek yolu vardır. Kendi küçüklüğünü bilmek.
Onun için men arafe nefse fakat arafe rabbe. Dünyanın eskimez hikmetidir. Kendini bilen Rabbini bildi. Yani bu manada düşünce istikametini konuşuyorduk. Allah'ı tanımaya Allah'tan başlayan yanlış yerden başlamış. Onun için Allah hakkında sorular mutlaka Allah'ın mahlukatından başlamalı. Allah'ın esmasının tecellilerinden başlamalı. Varlık Allah'ın esmasının tecellileridir. Allah'ın efali mahlukat biçiminde tecelli etmiş. Allah'ın esması işte sıfatlar olarak tecelli. Allah'ın kelamı ise vahiy olarak tecelli etmiş. Dolayısıyla biz mutlaka düşünmeye, Allah hakkında düşünmeye, Allah hakkında konuşmaya buradan başlamamız lazım. Yani kendimizden başlayacağız. Bizden başlayacağız. Bizden başladığımız içindir ki eşhedü en la ilahe illallah benden başlar. Benden başlar. Yani benim Allah'a şahit oluşum Allah'tan başlamaz.
Eyvallah.
Benden başlar.
Benden var.
Ben varsam şahit olacağım. Ben yoksam ben şahit olmayacağım. Ben yoksam o olmayacak değil. O zaten hep var. Yani onun varoluşu herhangi bir şahitliğe muhtaç değil. Ama ben varlığımı ona şahit olarak ispat etmek istiyorum.
Eyvallah. Benim ihtiyacım var buna.
Benim ihtiyacım var. Benim kendimi ispat etmeye ihtiyacım var. Kendimi ancak Allah'a nispet edince ispat edebiliyorum.
Doğru ispat ediyor.
Şahit olduğumu bildiğimde varlığımı da biliyorum. Ben idrakine kavuşuyorum. Allah dedik. Bu aynı zamanda dilde başlayıp ciğerde biten bir süreç. Bakınız. Hatta Allah isminin iştikakını konuşan dilcilerimize göre bu ismin aslı He idi demişler.
Aslı he idi.
He. Buna bir milk lamı eklendi, lehu oldu. H'ye bir milk lamı eklendi, lehu. Onun için.
Onun için.
Onun.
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 Ha.
Başına lamı tarif geldi, el, Allah oldu demişler. Böyle bir çözümleme vardır. Aslında bu çözümlemeyi teyit eden bir şey Kur'an'da her sıfat Allah ismine döner.
Allahu gafurun. Allahu semi'un. Allahu basirun. Allahu halikun. Yani tüm sıfatları siz Allah esma ismiyle, ismi celal ile izafet terkibine sokabilirsiniz. Allah şudur.
Onundur yani.
Allah budur. Allah kerimdir. Allah rezzaktır. Allah hallaktır. Allah azizdir. Allah alimdir diyebilirsiniz. Hepsi de Allah ismine döner sıfatların. Çünkü Allah ismi ismi hastır. Ne cins isimdir haşa, ne özel isimdir.
İsmi hastır.
İsmi hastır. Özel isim dediğimiz zaman Ahmet özel isimdir fakat birçok Ahmet vardır. Mustafa özel isimdir fakat birçok Mustafa. Münib özel isimdir fakat birçok Münib vardır.
Çok var tabii.
O zaman ismi has, başka yoktur. Tektir, ona hastır. Onun için Allah ismine tüm esma döner Kur'an'da. Tüm esma. Peki Allah ismi neye döner?
Allah ismi neye döner?
Neye döner?
Neye döner?
Kul huvallahu ahad. Hüve'ye döner.
Huve'ye döner.
Hüve'ye döner.
O.
Hu.
O. Gene yani o
Aslında hüvenin vavı zaittir. Bunun zait olduğunu Arap dilinde şuradan anlarız. Tesniye ve cemi gelmesi halinde ne oluyor? Mesela hüve ma gelmez. Hüma gelir. Vav düşer.
düşer yani. O av düşer.
Düşer.
Evet.
Vav zait olduğu için düşer. Asli olsaydı asli harfler düşmezler. Anlatabiliyor muyum?
Yani o olmadan da olur.
O olmadan değil, zaten aslı oymuş.
O yoktur ihtiyaç için, köprü kurmak için oraya.
Eyvallah. Dili kolaylaştırmak için o getir.
Bak için köprü.
Dolayısıyla he.
Yani bu da o lisaniyatçı üstadların
Eyvallah. Eyvallah. Eyvallah.
ortaya koydukları diyelim ki nazariyeyi pekiştiriyor.
Evet. Pekiştiriyor. Teyit ediyor daha doğrusu.
Teyit ediyor. Evet, evet.
Ya Kur'an'da kul huvallahu. Her esma Allah'a dönüyor.
Huve. Evet.
Allah ise hüveye.
Huve'ye dönüyor.
Hüve.
O.
O Allah'tır.
O Allah.
Burada iki tane isim tamlaması var. Huvallahu ahad. O Allah'tır. O Allah bir tektir.
Birdir.
O Allah'tır. Bir isim cümlesi, mübteda haber. Bu isim cümlesi mübteda, ahad haber. Yani cümle içinde cümle. Dolayısıyla hüveye döner. He aslında bir nefestir. Ses değildir.
He aslında nefestir. Doğru.
Nefestir. Ve he Allah'ın Hay isminin tecellisidir. Çünkü soluk alan, nefes alan yaşıyordur.
Nefes almıyorsa artık yaşam. Onun için her nefes aslında sahibi istese de istemese de onu dile getirir.
Bu Allah'ın Celle Celaluhu insanı şekillendirdikten sonra ona nefesinden üflemesiyle alakalı bir şey var mı burada, bir bağ?
Üfledi. Olabilir. Biz onu bilmiyoruz. Ve nefaktu fihi min ruhi. Ruhumdan üfledim.
Ruhumdan üfledi.
Üfledim. O kadar. Ruhu menfuh. Nedir ondan gerisi? Kapalı, bitti. Dolayısıyla o ruhumdan üfledimdeki aslında Rabbimizin Hay isminin tecellisi orada.
Hayatiyetin.
Eyvallah, hayatiyet kazanıyor. Fakat bu ruhundan üflemesini ruhun Allah'tan bir parça haşa olduğu yönünde asla anlaşılamaz.
Hayır. Hayır. Elbette ki.
Bu efendim bizi bambaşka yerlere götürür. Mesela biz bir ateşe üflesek bizden ateşe ne geçer?
Havadaki o hareket geçer.
Evet.
Bizden bir şey geçmez yani.
Bizden bir şey geçmez.
Yani sadece biz havayı hareket ettirmiş oluruz.
Eyvallah. Eyvallah.
Molekülleri, onlar da ateşi söndürür ya da harlar.
Eyvallah. Yani üfleme ifadesinin kullanılmış olması çok gerçekten manidardır.
Yani yerleştirme demiyor. Sanki bir parça koymuş gibi verme demiyor.
Demiyor. Verme demiyor. Evet. Üfleme kullanılıyor çok. Yani hatta çok dolaylı bir ilişki.
Çok dolaylı bir ilişki.
Yani aslında Halik'la mahluk arasındaki mahiyet farkını gösteriyor bu. Mahiyet farkına rağmen mahlukun Halik'tan koparılıp atılamayacağını da söylüyor aynı zamanda.
Çünkü hayatın kendisi o.
Evet, evet.
Ebedi diri olan o. Hayatı da veren o.
Yani çok gizemli, çok esrarlı bir ibare aynı zamanda. Ve Allah ismi Celali kombinezon olarak dilciler ikiye ayrılıyor bu konuda. Bir kısmı türetilmemiştir diyor. Yani bu kelime türetilmemiştir. Bu aslında dilcilerin söylediği şey değil, kelamcıların söylediği. Kelamcıların görüşü bu.
Dilciler türetildiği kanaat.
Dilcilerin tamamı türetildiği kanaatindeki doğru olan da budur. İnsanın konuştuğu bir dil mutlaka türetilmiştir.
Elbette.
Eyvallah. Ve alleme Adem'el esma'e kulleha.
İşte bu kadar. İşte bu kadar.
Evet, Adem'e isimler öğretilmiştir.
Evet.
Bu. İnsana isim verme yeteneği Allah tarafından verilmiştir.
Dolayısıyla Allah ismi celalinin kombinezonları var. Arap dilinde bir özellik vardır. Bir kelimenin dildeki ilk manasını öğrenmek istiyorsanız buna ecnebiler anagram diyorlar. Anagram. Arapçadaki bu yöntemin ismi de kalptir. Kalp. Anagram yöntemiyle. Mesela bir kelimenin 3 sülasi mücerret dediğimiz 3 ana harfi alınır. Çünkü Arap dilinde tüm kelimeler hemen hemen 3 harften başlar. Rubailer, rubailer, humasiler, südasiler vardır ama efendim ana çatı 3 harften oluşur. Buna sülasi mücerret deriz. Bu harflerin yerlerini değiştirerek kullanılan kelimeleri yan yana dizip bu kelimelerin ortak noktasını bulduğumuzda dilde bu kelimenin ilk manasını bulmuş oluruz.
Genelde üç temel harfe indirgemek mümkün.
Evet.
İstisnaları var ama genel bu.
Var. Evet.
Bu harflerin sıralamasını değiştirmek de mümkün.
Değiştirerek mümkün. Tabii.
Bu bir şeyi değiştirmez.
Tabii. Tabii hiç.
Evet.
Evet.
Bu sıralamadan çıkan sonuçları alt alta yazsak, bunların ortak paydasını bulsak, o kelimenin asli manasını bulmuş oluruz.
Bunları alt alta bulsak bu asli manasını verir.
Doğru mu anlamışım?
Eyvallah. Allah isminin anagramını çıkaralım. Allah isminin anagramı aslında 3 harften 6 kombinezon çıkar. 6 kelime çıkar. Ama Allah ismi celalinde bir harfi illet harfi olduğu için elif, vav, y'ye illet harfleri denir. Yani ilk harfi illet harfi olduğu için illet harfi vav ve y ile değişebilir. Onun için 8 anagramda 8 kelime çıkar. E, L, H, V, L, H, Y, L, H, L, H, V, L, V, H, H, L, V, H, V, L. Bütün bunları alt alta. Bunlar ayrı ayrı kelimeler. Lehv diyoruz. Oyun.
Allah Allah.
Eyvallah. Eyvallah. Tabii.
Allah Allah.
Tabii. Tabii. O aynı o kökten geliyor. Lehv diyoruz. Oyun. Efendim. Onun için bütün bunları alt alta dizdiğimizde hepsinin de ortak manası şu çıkıyor. Sevgi.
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 Evet. Allah isminin kombinezonlarının 8 kombinezonu var. Bu saydım. Bu 8 kombinezonun da tamamının karşılığında sevgi çıkıyor. Bu gerçekten de tesadüf olamaz.
Olmaz öyle şey.
Olamaz. Çok ilginç bir sonuç aslında.
Bu has ismin bu has manası, Allah razı olsun.
Evet. Has manası. Eyvallah. Has ismin has manası sevgi.
Has ismin has manasının sevgi çıkması,
Evet. Çok ilginç.
bir minicik nefes payı verelim.
Hemen mi geldi? Bu kadar.
Geldik tabii, çok mühim bir konu.
Eyvallah.
Çünkü ben istiyorum ki insicam mümkün olduğu kadar bozulmasın. Şimdi bir durak noktasındayız. Sevgili kardeşlerim, bu önemli noktada bir an için duralım. Minik yavrumuz beslensin, gelişsin inşallah. Ondan sonra yine bu noktadan ilintiyi kurarak devam edeceğiz. Allah sevgi demektir.
Sevgi.
Bu ne demektir? Onu konuşacağız.